Oo, elim kestim.
Yara bandımız da bitti. Ne yapacağız?
Hiç sorun değil. Bu damarlı ot, yedi damar otu. Hemen birkaç yaprak topluyoruz. Böyle iyice eziyoruz. Yara iyileştirici, kolesterol düşürücü, aynı zamanda arı sokmalarına iyi geliyor. Bunu iyice ezdikten sonra yaralanan kısmımıza iyice bastırıyoruz. Çevrede bulduğumuz herhangi bir şeyle de sarabiliyoruz. Bunun üzerine sarıyoruz iyice. Bu yarayı iyileştirir, mikrop kapmaz. Evet, bu şekil. Bunun diğer damar otuyla karıştırılıyor. Damarlı ot deniliyor ama esas şu otlar, bakın şu şekil. Yedi damar otu, damarlı ot. Damarlı ot bir çeşidi daha var. O da faydalıdır ama bunun dediğim gibi bu cinsleri çok her yerde bulabilirsiniz. Bulunmayan hemen hemen hiçbir yeri yok. Yani Türkiye'nin her yerinde bulunabilir. Yol kenarlarında olsun, bahçelerde olsun, bahçe kenarlarında olsun. Bunlardan olur. Şekli bu. Tohumu da şu şekilde. Bakın. Burada bulalım. Evet, şu anda tohumunu bulamadım. <laughs> Bulursam nasıl anlayacağız yani bunun tohumunun ne olduğunu? Burada daha tohum açmamış olanlar var. Şu anda bulamıyorum ama bunu damarlı ot diye girerseniz şöyle, ah şu. Evet. Bu şekilde tohum açar. Bunu ne kadar sökerseniz sökün yerden daha fazlasını verir kendisi. Bu şekilde de çok şifalı bir bitkidir. Bunları büyük yaralanma olduğu zaman arkadaşlar bunu artık hastaneye gitmeniz lazım. Ben küçük yaralanmalardan bahsediyorum. Yani yara bantı sarabileceğiniz şeyleri bunu da sarabilirsiniz. Çok güzel. Yara iyileştirmeci etkisi var. Ayrıca dediğim gibi ama hafif de musil olma durumu var. Bunu artık iyi bilmek lazım kullanma. Nasıl kullanacağınızı bilmezseniz musil olma ihtimaliniz var. Bunu kurutacaksınız soldurarak. Gölgelik bir yerlerde kurutacaksınız. O şekilde büyütebilirsiniz. Aa, bir de damarlı ot diyorlar. Buna benzer fakat bunun bu şekilde değildir. Yani şuna benzer. Yaprağı buna benzer yani. Şu bitkiye benzer. Buna damarları çok olduğu için damarlı ot diye biliniyor. Bu değildir ama. O da damarlı ot diye biliniyor ama bu yedi gün otu, yedi damar otu olarak bilinen budur. Diğerleri de damar otu diye biliniyor.